MANİSA'NIN SOMA İLÇESİ'NDE Darkale Kömür Ocağı'nda meydana gelen göçükte 21 işçi mahsur kaldı. Başlatılan kurtarma çalışmalarında 20 işçi göçük altından kurtarılırken bir işçi yaşamını yitirdi. Darkale Kömür Ocağı'nda galerinin 500 metresindeki baca denilen bölümde saat 05.30'da meydana gelen göçükte mahsur kalan işçileri kurtarmak için ekipler seferber oldu. Çevredeki diğer kömür ocakları ile diğer birimlerden kurtarma ekipleri kaza yerine yönlendirildi. Kurtarma ekipleri ilk anda 6 işçiyi göçük altından çıkarttı. Daha sonra gelen takviye ekiplerle başlatılan yoğun kurtarma çalışması saat 09.30'da tamamlandı. Ocaktan en son bir işçinin cesedi çıkarılırken diğer 20 işçi sağlık kontrolünden geçirildi ve yaralı olanlar hastanede tedaviye alındı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu 31 Ocak 2010 tarihinde burayı ziyaret etmiş, 2011 yılını maden işçileriyle birlikte karşılamıştı.
Özellikle Sayın Kılıçdaroğlu bu kömürün çıkarıldığı yere gidelim.